Anamur'da göl yerine muz projesi. Erhan Nasuhoğlu için 24 dekar alanda hazırlandı. Uygulama tarihi Nisan 2015, Eylül 2015 arası. Gördüğümüz gibi Anamur'da şehir merkezi ile deniz arasında yaklaşık derinliği 2 metreyi bulan bir göl. Drenaj projesi, toprak dolgu, toprak dolgu sonrasında kapalı drenaj borusu yerleştirme çalışmaları yapıldı. Yaklaşık 60 santim derinlikten 120 santim derinliğe ulaşan, tabi bu ana toprak içerisinde dolgu hariç 2 metreyi bulan derinlikte kapalı drenaj boruları yerleştirilerek bu drenaj borularının topladığı suların iki ayrı noktada şamandıralı dalgıç motorla tahliyesi sağlanarak arazi ıslahı gerçekleştirildi ve bu arazi ıslahı sonrasında toprak dolgu ve tesviye işleri tamamlanarak, tabi bu toprakların alındığı yerlerde ayrı ayrı ölçülüp seçilerek sera yapımı tamamlandı. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Erhan Nasuhoğlu.
Evet, şu anda neredeyiz?
Şu anda bahçedeyiz.
Hangi bahçede? Yani bu yerin özelliği nedir?
Bu yerin özelliği göl. <laughs> Gölün üstüne muz yaptık.
Anamur'da bir göl.
<laughs> Anamur'da. Göl.
Bu göl nerede?
Bataklık.
Anamurlular bilmesi için nasıl tarif edersiniz yerini?
Erciyes Pide'nin batısı, doğusunda.
Yani stadyumun doğusu.
Doğusu.
Stadyumun doğusunda bir göl yeri vardı.
Evet.
Bataklık.
Bataklık.
Şu anda oradayız, öyle mi?
Oradayız. Drenaj yaptık. Toprak çektik.
Nereden aklınıza geldi böyle? Yani bu kolay bir şey değil yani, cesaret.
<laughs> Onu Bünyamin Bey söyledi.
<laughs> Olur dedi, siz de tamam dediniz, öyle mi?
<laughs> Biz de tamam dedik, devam ettik.
Peki o çalışmalar sırasında, yani bu olur öncesinde sizle beraber bir göl kenarına gelmiştik.
Evet.
Baya bir derin de gözüküyordu göl.
2 metre vardı.
2 metre vardı.
Toprak daha önce şey yapıyorlarmış, tuğla ocağı.
Tuğla Hoca, yani toprak da berbattı.
Aha.
Ama yerin konumu güzeldi. Sizi de o biraz cezbetti, değil mi? Yani şehirle deniz arasında olduğu için.
Evet. Evet. Hı hı.
Peki nasıl göze aldınız o çalışmayı? Biraz yani çünkü yaklaşık 24 dönüm bir arazi, büyük bir arazi. Yani bu riski göze almak kolay bir şey de değil.
Vallahi Bünyamin Bey sayesinde <laughs> gözümüzü kapattık, devam ettik.
Peki o çalışma sırasında drenajların derinliğini, genişliğini onlar sizi etkiledi mi çalışma sırasında?
Çalışma sırası tabii 30 santim, normal toprağın 30 santim altından başladık, 120 santime gittik.
Ha.
Üzerine de 1 metre toprak döktük.
Şu anda bildiğim kadarıyla arazinin iki tarafında bu taban suyu toplanıyor.
Bayrak.
Otomatik olarak şamandırayla tahliye ediliyor.
Tahliye ediliyor.
Sürekli bu işlem yapıldığı için de taban suyunda hiçbir yükselme yaşamıyorsunuz.
Yükselme olmuyor. Ve üstten verdiğimiz suyu da alttan alıp gidiyor.
Evet.
Altta birikmiyor yani.
Şu anda hemen hemen şöyle bakalım ağaçlarımıza, sağlığına, gelişmesine. Yani yeşil, sıhhatli, parlak.
Bir de burası geç ekildi.
Hangi tarihte ekildi onu da öğrenelim.
Ekim'in 15'inde.
Ekim'in 15'inde dikilen bir bahçe.
Evet. Ama şunu da söyleyeyim. Mesela bu yarıdan yukarısına önce RS verdik.
Evet.
RS'yi verdikten sonra farkını görünce yarıdan aşağısına da verdim. 15 gün sonra, 10 gün sonra falan.
Aynen. Yani burada biraz gelişme geriliği vardı diyorsunuz.
Vardı. Geç ekildiği için.
RS dediğimiz mikorizayı kullandıktan sonra ötekilere yaklaşmaya başladı.
Yaklaşmaya başladı.
Doğru. Yani ben de şöyle bir gelişmede bir farkımız vardı. Öteki ağaçlarda bu göbekler bu kadar taze gözükmüyor. Biraz daha yeşil gözüküyor.
Aha.
Ama bunlar da biraz daha taze, hızlı gelişme göstermiş olduğu anlaşılıyor. Peki şu anda tabii sezonun ortasındayız. Henüz daha ağaçlar doğurmadı.
Evet.
İlk başta biraz korku duymuş muydunuz? Yani olmazsa ne olacak filan gibi.
Yo, hiç duymadım.
Yani böyle olacağını tahmin ederek sonuçta sizi şaşırtmadı.
Evet, devam ettik. Evet.
İnşallah güzel bir verimle de sonuca ulaşacaksınız.
İnşallah. İnşallah.
Tebrik ediyorum sizi.
<laughs> Ben de sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
<laughs>
<laughs> Sağ olun. Evet, şimdi Erhan Bey'in bahçesine bakan arkadaşımız. Tabii bu arkadaşımızla hem tanışacağız hem de bu araziyle ilgili gözlemlerini alacağız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben <clears throat> yaklaşık 30 yıldır bu işle uğraşıyorum.
Evet. İsminiz?
Erol İltemiz.
Erol İltemiz. Erol Bey, burada hangi aydan beri varsınız?
Eylül ayından beri buradayız.
Bu arazinin öncesini bilmiyorsunuz o zaman.
Yok, biliyorum buraları.
Nereden biliyorsunuz?
Şurada sera ayarladım şu
Ha, yakın yerde sera kiraladınız.
en sulak yerde hemen şurada.
Peki burası nasıl bir yerdi?
Ya bura çok sulu göl gibi bir yerdi. Yani hiç bir bitki olmazdı.
Peki geçmişte burada niye muz yapmayı denemediler?
Ya kimsenin cesareti yetmez buna.
Yani böyle Erhan Bey gibi bir cesur adam lazım diyorsunuz.
Ya işte bazen para konuşuyor, bazen tecrübe konuşuyor. Yani gözü karartmak lazım bu işe.
Peki başladığı zaman bu çalışma sizin kafanızda şüpheler var mıydı?
Ya benim şüphem sade biraz taşlı olduğu için korkmuştum. Onu da yendik.
O sonrakiydi. Yani sera aşamasında burada daha muz yapılacağını duyduğunuz zaman ilk önce arazi hazırlığına başladıkları zaman ya boşuna uğraşmasınlar burada olmaz diye bir düşünce oldu mu, var mıydı kafanızda?
Yok, ben demedim.
Yani çok söylüyorlardı.
Desinler ve <clears throat> biz suyun içinde muz yetiştirdik. Aralara o zaman bu imkan yoktu.
Ha.
Çakıl döktük büyük. Üstüne naylon serdik. Oradan drenaj devam etti.
Evet.
Dinamo gücüyle değil.
Yani arazinin problemine göre çözüm bulunursa muz her yerde olur diyorsun.
El gücüyle. Olur olur. Böyle su akardı tarlanın içinden.
Peki şimdiki gözleminiz nedir? Son gelişmeler nasıl buradaki muzlarda?
Vallahi bir yerde bir asaklı isabet olmazsa bence Anamur'da çok iyi bahçelerin dişini kırar.
Evet.
Yani <clears throat> öyle sizin şeyinize, tecrübenize dayanaraktan, Erhan Bey'in imkanına göre, bizim de ufak tefek tecrübemize dayanarak işte bu kadar oldu.
Veriminde iyi olacağını iddialı olduğunuzu görüyoruz.
Yani sorun olmaz. Yani şu anda böyle olduktan sonra hiç korkmak lazım değil.
Oldu. Teşekkür ederiz.
Oldu bir şey değil.
Tebrik ederiz.
Oldu bir şey.